Merhaba arkadaşlar, doğal sayılarla toplama ve çıkarma konusunu anlatacağız. Önce kazanımımızı okuyalım. En çok beş basamaklı doğal sayılarla toplama ve çıkarma işlemi yapacağız. Bir köyde yılın ilk dört ayında elli yedi bin dokuz yüz seksen dört, ikinci dört ayında kırk altı bin yedi yüz seksen üç ve son dört ayında on bir bin üç yüz yetmiş metrekare alana tarım ürünü ekilmiştir. Bu köyde bir yılda toplam kaç metrekare alana tarım ürünü ekilmiş? Şimdi arkadaşlar toplayalım. elli yedi bin dokuz yüz seksen dört, kırk altı bin yedi yüz seksen üç, on bir bin üç yüz yetmiş. Toplarsak dört, üç daha yedi, sekiz, sekiz daha on altı, yedi daha arkadaşlar yirmi üç, elde var iki. ikiyi dokuza verdik on bir, sekiz daha on sekiz, üç daha yirmi bir, elde var iki. yediye verdik dokuz, altı daha on beş, bir daha on altı, elde var bir. biri beşe verdik altı, dört daha on, bir daha on bir. Demek ki yüz on altı bin yüz otuz yedi metre kareymiş arkadaşlar. Birimde yazalım. Bir yerleşim bölgesinde geri dönüşüm kutularından seksen üç bin yirmi bir kilogram plastik ve yirmi dokuz bin üç yüz seksen dört kilogram kağıt toplanmış. Buna göre geri dönüşüm kutularından toplanan plastiklerin kütlesi kağıtların kütlesinden kaç kilogram fazladır demiş arkadaşlar. Bundan bunu çıkaracağız. Yani seksen üç bin sıfır yirmi birden yirmi dokuz bin sekiz yüz yirmi dörde çıkarıyoruz. birden dört çıkmaz. on birden bir onluk aldık. dört çıktığı zaman arkadaşlar yedi. Burada kaldı bir. bir onluk aldık. on birden iki çıktı dokuz. Burada kaldı dokuz. dokuzdan sekiz çıktı bir. Burada kaldı iki. ikiden dokuz çıkmaz. on ikiden dokuz çıktı üç. Burada kaldı yedi. iki çıktı beş. elli üç bin yüz doksan yediymiş. Şimdi arkadaşlar eksilen çıkan ve farkın çıkan ve farkın toplamı eksileni veriyor. Çıkan ise eksilen eksi farkmış. Şimdi burada bir toplama var arkadaşlar. Bakın bununla bunu toplamışız. Şurayı vermiş. Toplamdan bunu çıkarırsak arkadaşlar burayı bulabiliriz. O zaman yirmi üç bin sıfır sıfır ikiden üç bin sekiz yüz seksen beşi çıkaralım. on ikiden beş çıktı. Ne kalır arkadaşlar? yedi. Burada kaldı dokuz. sekiz çıktı bir. Burada kaldı dokuz. sekiz çıktı bir. Burada kaldı iki. on, on bir verdi. bir verdik. Dolayısıyla on iki. üç çıktı dokuz. Burada da bir kaldı. Demek ki on dokuz bin yüz on yediymiş. on dokuz bin yüz on yedi. Şimdi burada ise bakın arkadaşlar bu eksilen. Bu çıkan. Bu da arkadaşlar fark.
Ben şöyle yapalım. Bu daha büyük haliyle. Bundan bunu çıkarmışız, bunu bulmuşuz. O zaman ikisini toplarsam eğer, bununla bunu toplarsam eksileni bulurum. O zaman toplayalım. üç, yedi daha on elde var. bir. biri buna verdik beş. yedi daha iki elde var bir. Buraya verdik üç. sekiz, iki daha on. sıfır elde var bir. biri buraya verdik üç. üç daha altı. Demek ki altmış bin üç yüz yirmiymiş. altmış bin üç yüz yirmi. Burada ise arkadaşlar bundan bunu çıkarmış, bunu elde etmişiz. Demek ki ikisini çıkarırsam, bundan bunu çıkarırsam eksilenden arkadaşlar çıkanı çıkarırsam farkı buluyorum. Şimdi farkı çıkarırsam eksileni bulurum. O zaman on ikiden sekiz çıktı dört. Burada kaldı dokuz. beş çıktı dört. Burada kaldı sekiz. altı çıktı iki. Burada kaldı, burada zaten sekiz. iki çıktı altı. Burada arkadaşlar yedi, üç çıktı dört. Demek ki kırk altı bin iki yüz kırk dörtmüş. kırk altı bin iki yüz kırk dörtmüş burası da. İki basamaklı doğal sayılarla zihinden toplama ve çıkarma işlemlerinde strateji belirleyip kullanacağız. Sayıları onu referans alarak parçalama. Şimdi burada arkadaşlar altmış altıyı ne yapacağız biz burada? otuz yedi ile işlem yaparken altmış altıyı dört ile toplayalım. Artı otuz üç kalıyor zaten. Şurası yetmiş yaptı bakın. üç daha yüz üç yapar. Üzerine sayma. Şimdi yetmiş altıyı yirmi sekizi parçalayalım. on, on artı sekiz diye. Bakın seksen altı, doksan altı, sekiz daha yüz dört yapar arkadaşlar. Onlukları birlikleri ayırarak ekleme. yirmi dokuz artı on sekiz ya yirmi dokuz artı on artı sekiz diye ekleriz. O zaman otuz dokuz arkadaşlar sekiz daha kırk yedi elde edilir. Kolay toplanan sayılardan başlama. Bakın bunu da kırk iki ile otuz sekizi toplarsa ikiyi verdik seksen. on dokuz daha ne yapar arkadaşlar? doksan dokuz yapar. Bunun sonucu da budur. Çıkan sayıyı onun katına benzetmek. Yani seksen üçü bir arttır, on dokuz da bir eksilt. Yani seksen dört eksi yirmi olur. O da altmış dört yapar arkadaşlar. yetmiş dokuzdan yirmiyi çıkarıyoruz. Onlukları birlikleri ayırarak çıkar diyor. O zaman yetmiş dokuzdan yirmiyi çıkar. elli dokuz. elli dokuzdan da yediyi çıkar, elli iki yapar gençler. Onar onar eksiltmek. Bakın yirmi üçe altmış yediden on eksilt elli yedi. elli yediden on eksilt kırk yedi. kırk yediden de arkadaşlar bir üç vardı. üçe eksilt kırk dört diye işlem yapabiliriz. Doğal sayılarla toplama çıkarım işlemlerinin sonuçlarını tahmin edeceğiz. Şimdi bir sitede yeşil alan üç bin beş yüz otuz sekiz. Binalar bin yedi yüz on sekiz metrekare. Ortak kullanım yedi yüz kırk beş olan olarak alan ayrılmış. Binalar ve ortak kullanım için toplam kaç metrekare alan ayrılmıştır tahmin edin. Şimdi binalar ve ortak kullanım. Binalar neydi arkadaşlar? bin yedi yüz on sekiz, bin yedi yüz on sekiz. Ortak kullanım neydi? yedi yüz kırk beş. Toplayalım gerçek toplamı. sekiz, beş daha on üç. Elde var bir. bire verdik iki, dört daha altı. on dördün dört elde var bir. iki bin dört yüz altmış üç. Bu gerçek hesap. Şimdi tahmin yapalım. bin yedi yüz on sekizi bin yedi yüz diye kabul edelim. bin yedi yüze yuvarlayalım. yedi yüz kırk beşi de yedi yüze yuvarlayalım arkadaşlar. sıfır sıfır dört iki bin dört yüz yapar tahmin. Yeşil alan için ayrılan alan, bina için ayrılan alandan kaç metrekare fazla? Şimdi yeşil alan neydi? üç bin beş yüz otuz sekiz. Binalar neydi arkadaşlar? bin yedi yüz on sekiz. bin yedi yüz on sekiz. Kaç fazla demiş? Çıkaralım o zaman. sıfır, iki, on beşten yedi çıktı. sekiz. Burada kaldı iki, bir çıktı bir. bin sekiz yüz yirmi bu gerçek hesap. Bir de tahmine bakalım. üç bin beş yüz otuz sekiz ya. beş yüze yuvarlarız arkadaşlar. Çünkü elliden küçük. bin yedi yüz on sekizde bin yedi yüze yuvarlarız tahmin. Çıkarırsak sıfır, sıfır, on beş, sekiz, bin sekiz yüz yapar arkadaşlar. Bu da tahminimiz. Evet. Bir soru var. Yeni nesil. Bir bilgisayar programı çalışma sistemi aşağıdaki verilen adımlardan oluşmaktadır. Sisteme sayı gir. Programın çalıştığında ekrandaki değerleri bulunuz demiş. Sisteme sayı gir. Girdik. Sayılar, sayıların ikisi de çift veya ikisi de tek ise bakın çift tek. Tek tek. Hmm, o zaman bu olmadı. Şu olmadı arkadaşlar. Şu oldu. İkisi tek. Doğal sayısı üçüncü adıma geç. Üçüncü adım ne diyor? Bu sayıları topla. Beşinci adım. Toplayalım. altmış iki bin iki yüz ya da böyle toplayalım. üç, üç daha altı. bir, dokuz, on. Elde var bir. sekiz. onun sıfır elde var bir. altı, bir daha yedi. bir daha sekiz. seksen bin sekiz yüz altı. Beşinci adıma geç. Elde edilen sonucun basamağını rakamla sayı değerlerinin toplamını ekrana yaz. O zaman sekiz, sıfır, sekiz, sıfır, altı. Bakın on dört, altı da arkadaşlar yirmi. Demek ki ikinci bilgisayar yirmiyi gösterir. Diğerinde ne demiş bize? Ee, Bu sayıları toplayıp beşinci adıma geç. Elde edilen, elde edilen sonucu burada ise ne diyor arkadaşlar? Bakalım sayı gir demiş. Heh, burada ise dördüncü adıma geç. Büyük sayıyı küçük sayıdan çıkar. Beşinci adıma geç. O zaman büyük sayı şu kırk iki bin iki yüz on üç, otuz bin elli sekizi çıkaralım. on üçten sekiz çıktı arkadaşlar. beş. Burada sıfır kaldı. beş çıktı ondan beş. Burada bir kaldı. bir. Burada arkadaşlar bir kaldı. bir. bir mi kaldı? Yok. iki kaldı. Çünkü bir kalmıştı. iki, otuz bin dediğine göre burada da bir kalır. Demek ki toplarsak bir artı iki artı bir artı beş artı beş ne yapar şurası? üç, bir daha dört. on daha arkadaşlar on dört. Birinci bilgisayarda da ekranda on dört yazılır. Evet. Dinlediğiniz için teşekkürler. Başarılar diliyorum.